Yeni bir videodan herkese tekrar selam. Bu perişanlık halimle kamerayı açtığım için kusura bakmayın. Şu an saat 2. Biz 12'de falan uyandık. Yapıyorum çünkü bugün Melisa gelecek. Tırnaklarımızı yenileyeceğiz. Aslında benim çok enteresan bir şekilde 3 hafta olmasına rağmen, yok 2-3 hafta yok aslında ya. 2,5 hafta. Anneciğim, asıl videoyu açma amacım Migros'tan alışveriş yaptım. Yaklaşık 1500 liralık bir alışveriş. Şimdi poşetler geldi. Sonra neyse bir şekilde açtım kapıyı falan. Poşetler burada. Şimdi bunları mutfağa alalım. Mutfakta güzel güzel açalım bunları da, yani böyle yere falan koyuyorlar. Hiç hoşlanmıyorum ya. Şöyle koyayım. Çok enteresan bir alışveriş oldu. Yani var ya, inanılmaz yani. Normalde ben Migros'tan sadece sebze meyve alırım. Ay kendimi göstereyim. Ama bu alışveriş bayağı aylık market alışverişine falan benzedi. Çünkü yok yok içinde. Birkaç video fikri var. Onlarla ilgili bir şeyler aldım. Şimdi ne almışım? Poşetlerden çıkartalım, sonra da yerleştiririz. Ispanak. Bunu video için aldım. Tahmin edebilecek misiniz bakalım? Tahmin ederseniz yorumlara yazın. Dereotuyla beraber bağlamışlar poşeti ya. Aa. Nane, maydanoz, dereotu, kıvırcık hepsini aynı poşete koymuşlar. Bir de roka. Mantıklı. Taze soğan, harika. Hepsi bir poşette. İyi yapmışlar, mantıklı olmuş. Ayran. Tam yağlı süt aldım çünkü artık kahveleri tam yağlı sütle yapınca o kadar güzel oluyor ki anlatamam. O yüzden artık tam yağlı süt alıyorum. Süt, süt. Tekrar süt. Burada ne varmış? Kereviz. Oha yani kerevizin saplarına bakar mısınız? Maydanoz almasam da olurmuş yani. Oo, bayağı sap var. Kerevizi evde eksiltmemeye çalışıyorum artık. Bunlar... Bu ne ya? Ha şey. <laughs> Turp olabilir mi? Yok. Pancar. Pancar, pancar. Pancar aldım. Havuç. Bu ne ya? Ha, dondurma, dondurma. Bu Öykü'nün dondurma. Bunu hemen buzluğa atıyorum. Bugün de buzluğumu boşalttım. Bayağı bir temizlik yaptım. İşte bakalım. Bunlar normalde ya çok felaket bir uyanıklık yapıyorlar aslında. Bu normalde 25 lira bizim gittiğimiz Anpagros'ta. Migros'ta da 50 lira, ikincisi 1 TL yapmışlar. Yani aslında yine aynı paraya geliyor ama iki tane almaya zorlanmış oluyoruz. Neyse zaten iki tane ihtiyacım vardı. Ben de aldım hemen. Stokları bitiriyoruz diye bir şey yapmışlar. Bayağı uyguna şeyler buldum yani. Çok enteresan. Mesela bu defterler 3 liraydı. Bunlar 3 liraydı. İnanılır gibi değil, değil mi? Yani 3 liraya ne var ki Allah aşkına, Öykü oynasa yeter ya. Ben çok beğendim, bilmiyorum. 3 liraya ne var ki şuradan? Bir şeyler daha aldım bu arada böyle uyguna. Ay, çekirdek kahve aldım. Bu markayı ilk defa deniyorum. Böyle bir kahve. 500 gramda en uygunu buydu, o yüzden bunu <laughs> aldım. Pastel boya. Pastel boya aldım ve kaç para biliyor musunuz? 10 lira. 10 lira aldım bunu. Bakalım nasılmış sayfaları. Ya var ya, Öykü buna bayılacak ya. Bunlarla Öykü güzel güzel boyalar yapsın bebişim benim. Diğer poşete geçelim. Makarna. Ne yapıyorum annem? Market poşetlerini boşaltıyorum aşkım.
Alıyor.
Hadi ya.
Alıyor.
Kola.
Evet, kola aldım ya. Makarna, spagetti aldım. Alışveriş poşetlerini boşaltırken başlamıştım ama sonrasında çok çok hızlı şeyler gelişti. Neyse, ben yemeklerimi yaptım. Böyle yemekler burada. Sonra Melisa'yı bekledim. Melisa geldi. Tırnaklarımızı yapmak için. Tırnaklarımızı yapmaya başladık ama bir anda iftar saati yaklaştı ya. Ay, şu an telefonu koyarken de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bir anda iftar saati yaklaştı. O yüzden şu anda çok hızlı bir şekilde ellerimi yıkayıp salata yapacağım. Ama mutfakta perperişan halde Cengiz gelmek üzere, Öykü uyuyor. İftara 10 dakika var. Şimdi şunları hemen hızlıca bulaşık makinesine atayım. Ay biz kaç saattir tırnak yapıyoruz Melisa? Saat şu an gece 1. 7 saat. 6.30'da başladık. Yarım saat yaptık. Sonra iftar molası verdik. 8 gibi tekrar başladık. İşte 12.30 gibi falan bitti. Tam oturalım dedik. Melisa'nın bir tırnağı kurumamış. Onun için tekrar girdi Melisa. Nereye girdin? Odaya. <laughs> Malzemeleri tekrar çıkarttı, yaptı. Ben de evi falan topladım. Bulaşık makinesi boşalttım. Evi süpürdüm falan filan. Yarın kendime hiçbir iş bırakmadım. <laughs> Tırnaklarımı göstereyim. Bununla ilgili ayrı bir video çektik bu arada. Tırnaklarını nasıl yaptığımızı falan detaylı anlattığımız ayrı bir video çektik. Onu da aşağı bırakacağım. İzlemeyi unutmayın. Neyse. Tırnaklarım böyle. Tekrar bir ışın altında göstereyim. Oo, Melisa şuna bak. Senin tırnaklarına bakayım. Aa, çok güzel bir kombinasyon sağladığını <laughs> düşünüyorum tırnaklarımızın bu arada. Yemek molası falan verdik ama yine de sanki böyle bir acıktım gibi. Ben de yemem tabii şu anda asla. <laughs> Şimdi ice latte yapacağız. Melisa bugün dedi ki artık ice latte sezonu geldi dedi. Ay bu arada ben felaket tipsiz bir haldeyim. Asla makyaj falan yok. Yüzüm perişan. Neyse 2 dakika maske mi yapsak yüzümüze ya?
Aa, o şeyleri al, getirdiğimi getirsene yapalım.
Aa evet. Aa, nerede? Kız ben de bu arada şey var. Ne o? Unutkanlık. Nerede bilmiyorum bak.
Odana götürmüş
Niye böyle? Ben hiç böyle olur muyum hiç, değil mi? Neredeyse tak diye bulurdum.
B12.
B12. <laughs> Buraya koymuşumdur herhalde ya. Heh bak. Ya bir düşünüyorum ama buluyorum sonra en azından. Ay tövbe estağfurullah.
Bir yüzümü yıkayayım.
Korktum. Gel evi banyoda yıkayalım.
Toz içinde çünkü.
Tabii tabii benim de canım yıkamam lazım. Bunu da süreyim üstüme. Evi de tertemiz ettik ya. Yarın da süpürdüm bile. Odaları bile süpürdüm.
Seç. Maskeni seç.
Aslan. Ben seçtim daha önce. <laughs> Şimdi yüzümüzü neyle yıkayalım?
Hiç fark etmez. <laughs> Şampuan değil.
Şampuan mı? <laughs> Bununla yüzümüzü yıkayalım. Sonra bu maskeyi süreceğiz. Yani başka bir şey gerek yok zaten. Ben şunu yapalım diyecektim. Böyle bir maske geldi, toz. Şu C vitamini karıştırıp yapıyormuşsun.
Aa, o şey ikisi ağır gelir.
Neyse bunu ağır gelir, ağır gelir. Şimdi yüzümüzü yıkayalım, bu maskeleri yapalım. Ya bunlar ne işe yarıyor ya? Ha tamam. Sende Hindistan cevizi kokuyor. Sende vitamin B5 Hindistan cevizi yağı, hyaluronik asit. Ben de kolajen anti-aging. Sıkılaştım vallahi bak. Görüyorsun. Al anneciğim. Sen de buna bak. Neyse sürelim bakalım, yapalım yani. Bundan hep görüyordum ama hiç yapmadım biliyor musun? Sen... Ay bendeki de bambaşka bir şey kokuyor. Seninki çok güzel kokuyor.
Çok tatlı.
Tabii. <laughs> Nasıl takacağım ben ya? Allah Allah.
Ne oldu anne?
Annem bak aslan olacağım. Aa, Öykü aslan oldum. Aslan oldum ben.
Anne ya.
Evet hadi ya.
Anne yapıyor.
Öpeyim nanak. Annem benim.
Anne sen yap.
Evet, bak aslan oldu Öykü.
Anne anne
Tamam bunu bitirince sana vereceğim, tamam mı? Şimdi birazcık gözde kalsın beni. Kulaklarınızı sürelim.
Anne ben yap. Ben yap anne.
Sana bir öpeyim, tamam. <laughs>
Anne ben yapsın.
Gel. Bu bitti ki.
Anne ben yap.
Dur 5 dakika dursun sana takacağım, tamam mı? Gel. Evet maskem bu şekilde. Ya kıyamam ben sana. Ne olacaksın sen? <laughs> Öykü diyor ki anne ben de aslan olayım diyor. Gel. Tamam gel kahve yapalım. 5 dakika dursun yüzünde sana takacağım sonra bunu, tamam mı? Ay neyse nereye kayboldun kız? Şimdi ben Öykü portakal suyu sıktım. Tamam mı? Ice latte yapacağım. Çekirdek kahvem bitmişti. Yeni bir çekirdek kahve aldım. Şimdi onu göstereceğim. Aa. Kapıyı niye kapattın?
Evet.
Bye bye.
Görüşürüz.
Geçişsiz. Şimdi çekirdek kahvem bitmişti. Bu şekilde <laughs> anlatıyorum. Çekirdek kahvem bitmişti. Migros Sınav Market'ten sipariş verirken en uygun fiyatlısı buydu. O yüzden bunu aldım. Ne kadar kötü olabilir ki? Bu arada kahve kokusu geliyor diyordum ama makineden geliyormuş. Açık sandım. Bir an çok korktum. Birkaç çeşidi vardı.
Geldim. Gel.
Kafe krema olanı ben aldım. Bunun yoğun bir lezzeti olduğunu söylüyordu. Ama krema diyorsa da güzeldir yani. Ne olabilir ki? Şurada 5'te 4 olduğu için yani çok sert de değil ama yoğun bir aroması olduğuna inanıyorum.
Anne ben yapıyorum ya.
Şimdi açayım. Ay. Güzel. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi bunu makinemize boşaltalım. Bunu böyle günlük olarak dolduranlar da var ama ben ağzına kadar dolduruyorum. Bayatlaması da umurumda değil. İsterse bayatlasın ya. Ben bunu otomatik diye aldım. Her dakika kahvemi dolduracağım ya. Of var ya çok güzel kokuyor ya. Ben bunu çok beğendim. Çok da hani çok ucuz da diyemem. Normalde Jacobs'un falan bayağı indirime düşüyor. Onu alıyordum. Ama bu sefer indirimde değildi. 405 liraya falan aldım galiba bunu, yarım kilosu. Şimdi benim espresso bardaklarım olmadığı için Türk kahvesi fincanıyla yapacağım. Çok kolay bir ice latte tarifi vermek istiyorum. Bu arada maske olduğu için doğru düzgün konuşamıyorum ama şöyle iki bardağı da dolacak şekilde ayarlayalım. Şunu çıkartsam iyi olacak. Çünkü double shot yapacağım. Espresso double.
Double yapma sebebim normalde bu ikisi tek bardağı doluyordu ama şu an ikisi iki bardağı dolacağından dolayı en azından ben bardaklarımı hazırlarken bunlar da kendi kendilerine dolmuş olacak. Yani double yaptım ama aslında birer shot espresso olacak bardaklarda. Öykü, neredesin? Oyun mu oynuyorsun? Tamam aşkım. Odasına gitmiş oyun oynuyor ya şimdi. Şimdi kahveler hazırlanırken bardaklarımıza birkaç küp, çok da koymaya gerek yok çünkü soğuk süt, 4 küp süt ekleyeceğim. 4 küp buz ekleyeceğim. Zaten üzerine soğuk süt ekleyeceğim için. Üzerine soğuk süt.
Anne.
Ha, sana mı vereyim? Tamam, vereceğim şimdi. Dur. Bekle.
Şobe. Şobe.
Sobe annem. Aa, suyu bitti ya makinenin.
Anne orada şobe mi?
Her zaman kahve yapıyor. O bir şey oldu.
Bu. Çünkü tamamını doldurmayı beklemiyorum. Suyu o yüzden. Bence.
Lisa.
Ne? <laughs>
Melisa. Anneme niye laf ediyorsun diyor.
Gel gel.
Tavşan oldum ben.
Ne?
Tavşan.
Ha.
Evet, 2 shot espresso hazır. Maskeden dolayı da çok düzgün konuşamıyorum şimdi.
Anne.
Makine kalsın kendi. Efendim aşkım.
Lisa şansı oldu.
Ben ne oldum?
Şansı oldu sana.
Ben?
Hı hı.
Aslan.
Hı hı.
<laughs> Şimdi kahvelerimizi dökelim. Vay be. Yapıyoruz be. Bu niye böyle oldu? Bu niye böyle oldu ya? Biri şey oldu, desenli oldu. Desenli ben size vereyim. Vallahi çok enteresan. Al canım benim.
Çok teşekkür ederim efendim.
<laughs> Rica ederim. Gel tadım yapalım. Tabii maskeden anlayamıyorum. Güzel. Güzel. Biraz sanki sert mi?
Karış. Karış. Evet. O yüzden karıştı.
Sert değil mi? Aşağıdan dolayı karışmadığı için. Sana pipet vereceğim şimdi. Ceren'in bana getirdiği pipetlerden vereceğim sana. Yine de karışmıyor. <laughs>
Yemin ederim.
Oy, benimki zaten karışmış, o yüzden istemiyorum.
Anne, ben yaptım.
Merhaba tavşan hanım, nasılsın? <laughs> Konuşamıyorum.
Siz oturdum.
Merhaba Aslan Hanım.
Hoş geldin.
Oturdum.
Bitirdin mi? Belki portakal suyunu içtin mi?
Hı? İşte.
İçmiş mi?
Şimdi çok güzel oldu.
Ha, güzel.
Portakal suyu nerede?
Hı? Hı?
Portakal suyu.
Hı hı.
Nerede?
Bizim mi?
Hı?
Bilemem.
Bizim mi?
Bilemem. <laughs>
Anne çakması.
Sana takalım, tamam gel. Artık benim yeter. Anti-aging magic oldu. <laughs> Ay Öykü taşıma maske yapalım ya. <laughs>
Anne.
Gel.
Anne sen ya.
E sen istedin ya.
Sen ya.
Allah Allah.
Sen ya.
<laughs> Ne oldu? Sana takacaktım anne. Tamam, bir dahakine bunun çocuklar için aldı var, ondan da alalım.
Sen Sakın. Sakın.
Sana mı takalım? Ha?
Anne. Sakın. Sen tak. Sakın.
Al senin olsun.
Sakın.
Yok takmayacağım, sen tak.
Anne sen tak.
Sen tak annem gel. Sen tak gel.
Sen
Sen tak.
sen tak.
Neyse maskeyi Öykü bir şekilde çıkarttı artık yüzümden. Zaten yeterince anti-aging falan filan olmuştur yani. Saat de yaklaşık 2'ye geliyor. Biz kahvelerimizi içelim, sonra da yatalım. Tabii kahve içtikten sonra nasıl uyuyabiliriz? Ay Allah. O da şüpheli. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.